Zembilli projesine dair en sevdiğiniz ‘o’ şey.
Paylaşım.
İyi ki bu projede birlikte izlediğiniz ‘o’ isim veya isimler.
İki Murat'ı da söylerim. Murat Kılıç ve Murat Akkoyunlu'yla şahane vakit geçiriyorum. Birlikte oynamaktan da acayip keyif alıyorum. Bir de tabii eşimi oynayan Handan benim ta okuldan arkadaşım, ta konservatuar yıllarından arkadaşım ve ilk kez birlikte oynuyoruz. Onunla da iyi ki burada buluştuk.
Karavanda seti beklerken yapmaktan en keyif aldığınız ‘o’ şeyi soracağım.
Murat Kılıç'ı kızdırmak. <laughs>
Hobi olarak <laughs> harika.
Evet.
Zembilli deyince aklınıza ilk gelen sıfat.
Zembilli zaten ismi bence sıfat. Çünkü hepimizin hayatına bir parça zembille gökten inmiş gibiydi. O yüzden zembillidir en güzel sıfat.
İstanbul'a dair en çok özlediğiniz ‘o’ şey.
Evim, oğlum.
Z kuşağını eleştirdiğiniz ‘o’ özellik.
Valla ben Z kuşağını çok eleştirmiyorum. Ne yapsalar haklılar. Çünkü bu çağ onların çağı. Bu çağın içine onlar doğdu. Bence onlar bizi eleştirmeden bu yeni çağı bize öğretsinler.
Sık sık aklınıza düşen ‘o’ şarkı.
Ben çok seviyorum müzik dinlemeyi. Hele uzun yolda ben kendim gidip geliyorum arabamla. Sürekli dinliyorum bir şeyler ama hani bir şarkıyla böyle şey değilim şu ara.
Çok var.
Belki Cem Adrian'dan Kül, evet yani. Bu ara bir de hani hepimizin, benim kuşağımın yaşımız da yakın birkaç yılına dokunan bir şarkı olmuş. Yüreğine sağlık Emre'nin, Emre Altuğ'un Geçiyor. Yeni şarkısı, dinleyin.
Instagram'da cevap veremeden geçemediğiniz ‘o’ mesaj.
Yok ve cevap vermemeyi tercih ediyorum. Çünkü o kadar kolay ki orada. Eminim onlar bir takım böyle hani rahatsız, çok benim başıma çok gelmiyor ama rahatsız edici bir takım mesajlar oluyor ama biliyorum ki yüz yüze olsak asla söyleyemeyecekleri şeyler onlar. Bu da beni rahatlatıyor. Cevap verirsem ne ben kendimi rahatlatmış olacağım ne de onda kalan hakkımı geri almış olacağım. Ama karşılaşırsak cevabını veririm.
Değişmesine en çok şaşırdığınız ‘o’ fikriniz.
Bugüne kadar hayatımda asla yapmam dediğim ne varsa yaptım. Başıma geldi. O yüzden bunu söylemekten vazgeçeceğimi düşünmüyordum ama vazgeçtim. <laughs> Artık demiyorum.
Peki, herkesin güldüğü ama sizin gülmediğiniz ‘o’ durum, işte komedi projesi olabilir veya bir iş olabilir veya bir davranış olabilir.
Ya bizde klasik bir şey vardır. Yolda giderken düşen herkese herkes güler ve ben çok sinirim bozulur bu duruma. Ben gülemem. Mesela eskiden şöyle şeyler yaparlardı. İstanbul'a ilk kar yağdığında kamerayı kurup kimler düşecek diye bekleyip çekerlerdi ve gülerlerdi buna. Ya o kamerayı kuracağınıza uyarsanız insanlar düşmesin. Yani düşene gülmek bana göre değil.
Son olarak da izlemeye, görmeye dayanamadığınız bir performansla karşılaştığınızda, bu olumlu da olabilir, olumsuz da, yüzünüzün aldığı ‘o şekli merak ediyorum.
Ya beni o anda görmek istemezsiniz. Yani birini çok beğenmişken de çok çirkinleşebiliyorum. Hani içimden böyle, tabii ki bu bir oyuncu kıskançlığıyla da bir övgü ama Nasıl diyeyim size, hayranlıkla böyle sinir arasında bir şey aslında. Ama çok çok beğendiğim, çok uçtuğum bir sürü performansa tanıklık ediyorum şu anda. Televizyonda da, dijital platformda da, sinemada da ve ayrıca tiyatroda da. Ama beğenmediğim bir şeye tepki vermeden kaybolmak duygusu yaşıyorum. Keşke burada olmasam şu an. Bir de ben gidemiyorum, kapatamıyorum da.
Sonuna kadar.
Evet, kötü bir kitap okurken de hani vazgeçemiyorum mecburen. Çünkü bir şey çıkacak mıdır acaba diye böyle bir alışkanlığım var. Hani kötü filmden çıkmışlığım yok hiç bugüne kadar. Maalesef sonuna <laughs> kadar izliyorum. Sonra da vakit kaybı mıydı acaba deyip illa oradan da bir şey öğrenmişimdir diye kendimi avutuyorum.
Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum.